Şimdi VASEM iki bin yirmi üç deyip geçmemek lazım. yüzüncü yılımızda ve beş yıl uğraşarak aldığımız bir kongreydi. Dünya Acil Tıp Kongresi. Zaten oraya gelen herkes şunu gördü ki sağına görüyor, Afrika'dan birini görüyor. Önüne bakıyor, Kanada'dan birini görüyor. Arkasına bakıyor, Özbekistan'dan, Kazakistan'dan birini görüyor. Yeni Zelanda'dan, Kanada'dan, Amerika'dan, Avustralya'dan, Nepal'dan, Hindistan'dan öyle bir dünya ligi gibiydi. E tabii bize büyük bir heyecan, Türkiye'nin tanıtımı için çok önemli bir faktördü. Türkiye acil tıbbı tanındı. E, ve bizim için acil tıp açısından belki de bir dönüm noktalarından biri e, VASEM iki bin yirmi üç. Bunu hep birlikte başardık. Kolay olmadı biliyorsunuz, süreç çok zor, çok zorluklarla başarıldı. E, çünkü maalesef ben o videoda göstermiştim açılışta. E, yani Kanada'dan gelen birini düşünün, Yeni Zelanda'dan geleni düşünün, Ekvator'dan geleni düşünün vesaire ama e, binlerce kilometre yol gelmişler. Ama Türkiye'de işte bilim adamı e, olduğu ifade edilen e, veya kerameti kendinden menkul denir ya, kişilerin o kongreye gelmemek için direndiği bazen e, oldu yani. Buna rağmen bunu e, yaptık, bunu gerçekleştirdik ve hiç kimsenin beklemediği rakamlara ulaştık. Şu ana kadar Türkiye'de yapılmış en büyük acil tıp kongresi rakamlarına ulaştık. Ama dünyada da sayılı acil tıp kongrelerinden biri haline geldi. E, bu yüzden de bu arkadaşlarla diyaloglarımız devam ediyor. Şimdi iki bin yirmi dörtte ne yapacağız? Kongremizi her zaman olduğu gibi Mayıs ayına aldık. Biliyorsunuz pandemi döneminde kongremizi ertelemiştik. Pandemiden sonra biz Ekim ve Kasım aylarına kaymak zorunda kaldık. İki yıl bu şekilde yaptıktan sonra şimdi artık normalleşen bir dünyada biz de ilk fırsatta VASEM Kongresi'ni de yaptıktan sonra aldığımız kararla kongremizi Mayıs'ta yapacağız. Ama Mayıs'ta yapacağız derken Mayıs'ın herhangi bir tarihinde de yapmıyoruz. Biliyorsunuz Atuder'in kongreleri hep böyle özel günlerle artık ne oluyor? Bütünleştiler. Yine on altı on dokuz Mayıs, yani bir e, bayram gününe, çünkü bizim kongrelerimiz neredeyse acil tıbbın bayramı gibi. Hatırlarsanız bir fener alayı, orada bütün yabancıların katılmasıyla siz de vardınız değil mi? yüzüncü yıl fener alayı gerçekten şu ana kadar herhalde başka bir yerde gördünüz mü? Herhangi bir yerde böyle bir şey görmediniz. Yani bizim için çok önemli e, anlardı. E, çok güzel hatıralar olarak kaldılar. Şimdi de yine yüzüncü yılımızın devamında bu sefer de on dokuz Mayıs tarihine denk getirdi arkadaşlar. E, ve mümkün olduğunca bütün ekonomik e, Dar boğazlara, ekonomik sıkıntılara e, direnircesine biz en ekonomik kongreyi de üyelerimize, acil tıp camiasına sunmaya çalışıyoruz. Ama siz zannetmeyin ki bunu yaparken biz uluslararası bir kongre yapmayacağız. Yine bildiğiniz gibi kıtalar arası yapıyoruz bu kongreyi ve geçen yılki kadar yabancıyı bu yıl ağırlayacağız. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nden yirmi beş tane yabancı konuşmacı ki biz bunların çoğuyla biliyorsunuz anlaşmalar yapıyoruz ve bu şekilde birçok asistanımızın onların yanına gitmesi, onlardan bazılarının gelmesini sağlıyoruz. Mesela Mart ayında bana bir asistan geliyor. İşte Dünya Acil Tıp Kongresi'nden sonra böyle bir gelişme oldu. Buraya gelecek. Tahmin edin hangi ülkeden geleceğini. Hiç tahmin edemezsiniz. Vietnam'dan geliyor. <laughs> Orada da acil tıp iyi yani. Yani oradan Türkiye'ye gelmek, Türkiye'yi seçmek, bunlar önemli. Tabii birçok ülkeden geliyor bize e, böyle gözlemci asistanlar. E, bunu özellikle söylemek istedim. Dolayısıyla bu çalışmalar hem bizim asistanlarımızın yurt dışına gitmesini sağlıyor, hem de e, onların buraya gelmesini sağlıyor. Yine özellikle Katar'la olan iyi ilişkilerimiz devam ediyor. Yine Hasan El Tahani bu sefer daha uzun süreli hem İstanbul'da hem Antalya'da ağırlayacağız. E, bu çalışmalarımız hızla devam ediyor. Bu sefer başka bir şey de yaptık. Yani bize şöyle şikayetler geliyordu. Ya hocam biz de yer almak istiyoruz. Biz nasıl ulaşacağız? Biz bilmiyoruz gibi. O zaman biz ne yaptık? Ulaşabildiğimiz maillerin hepsine, belki size de gelmiştir. Ee, organizasyon komitesinde yer almak isteyenler bize bildirsinler. Ne yapacaklar? Ne yapmak istiyorlar? Yani bu kadar tabana yayılıp bu kadar hani herkese fırsat eşitliği oluşturalım istedik. Ve bize de çok yani yani çok değişik yerlerden başvuranlar oldu. O çok hoşumuza gidiyor işte. Güneydoğu'dan biri başvuruyor, Doğu Anadolu'dan başvuruyor, Ege'den başvuruyor vesaire. Değişik hiç daha önce katılmamış ünitelerden de başvuranlar oluyor. Dolayısıyla biz onları hem organizasyon komitesine alıp onları yetiştirmeyi planlıyoruz. Hem de onlarla yine böyle büyük bir organizasyon yapmayı planlıyoruz. Süreç ilerliyor. E, afişlerimiz basıldı. Herhalde burada görebiliyoruz değil mi? Afişimiz var. yirmi beşinci yılımızdayız Atuder olarak. Ve yirminci kongremizi yapıyoruz. Bunlar hep özel rakamlar. Bunun tasarımını Amerika'dan geldi arkadaşlar. Silver Jubilee'de e, yani bizim onlar için biraz daha da önemli. Bu yüzden özellikle geçen yıl Vasem'de tanıştığınız birçok kişiyi tekrar Mayıs ayında göreceksiniz. Onlar da Türkiye'nin gerçekten acil tıp konusunda bir lider ülke olduğunu e, kabul ederek bizim yanımıza geliyorlar. Bizimle çalışıyorlar. E, ve interkontinental olduğu için her kıtadan göreceğiz e, yine konuşmacıları, katılımcıları. Hepinizi bekliyoruz. Bunun dışında konuşmacı olmak isteyenler de bize ulaşsınlar. Genç bilim insanı adaylarını biz mümkün olduğunca kongrelerimize davet etmek istiyoruz. Ama tabii ki camia büyüdüğü için herkese ulaşamayabiliyoruz. Ama bu işte ben de varım. Ben e, Akademik gelişim sağlamak istiyorum, bu önemli kongrede ders anlatmak istiyorum e, diyen arkadaşlarımız bize ulaşsınlar. Biz onlara da zaten mailing yoluyla ulaşacağız. E, bu konuda da kapıyı açıyoruz. Daha çok açıyoruz. Çünkü e, hep e, tabana yayılan, hep acil tıp uzmanlarının geleceğini düşünen bir yapımız var. Dolayısıyla da e, bu konuda da elimizden geldiğince yeni yüzleri araya e, kazandırmaya çalışıyoruz. Bunlar bugün yarın olan şeyler değil tabii. Sistemik bir iyileşme gerekiyor. Sistem kurmanız gerekiyor. Bu şekilde yapıyoruz. Birçok ilki ülkede başlattık. Sadece acil tıp camiasında değil, e, ülkede birçok ilki başlatan bir derneğiz. Zaten sosyal medyada takip ederseniz birçok branş bizim ismimizi biliyor ve bizim ismimizi örnek alıyor. Mesela siz niye Atuder gibi bunları yapmıyorsunuz diye e, kendi branşlarındaki uzmanlık derneklerine e, serzenişte bulunuyorlar. Tabii bunlar bizim için güzel. Ben açılışta da gösteriyorum o mesajları diğer camialardan gelen. E, ama e, şöyle bir sorun tabii ki herkesin e, karşılaması gereken bir sorun. E, ve aynı ülkede yaşıyoruz. Hepimiz aynı şartlarda yaşıyoruz. Yani siz eğer güzel şeyler yaparsanız bir kısım insan sizi takdir edecektir. Ama pek çok insan da e, sizi eleştirecektir. E, bunu kabullenmeyecektir. E, başarı arttıkça ve uzadıkça eleştiriler de artıp uzuyor. Hadi alternatif oluştur dediğinde kimse çözüm konusunda ayrı bir alternatif oluşturmuyor. Ama eleştiri konusunda veya e, çalışmadan başarılıyı eleştirme konusunda şey var. Tabii başarısızlık her zaman sorgulanmalı, eleştirilmeli. Onun için de gençleşmeye ihtiyaç var. Genç kadrolara ihtiyaç var. Biz buradan da tekrar sesleniyoruz. Biz yeni kuşakların bir an önce bu yapılanmalarda görev almalarını istiyoruz. Çalışma gruplarımız bunun altyapısını oluşturuyor. Kim hangi çalışma grubunda yer almak istiyorsa mutlaka bize ulaşabilir. Onun dışında kongrede ben organizasyonda yer almak istiyorum. Veya kongrede ben konuşma yapmak istiyorum. Ee, ve akademik gelişim peşindeyim diyen herkesi de buraya davet ediyoruz.